Oynayacağız, evet. Şimdi şöyle. Evet, bugün Asphalt dokuza başlıyoruz. Tablet izin verirse bunu uzun süre çekmeyi düşünüyorum. <coughs> Hadi bakalım. Bugün farklı bir şey yapacağız aslında. Yarış oyunu. Evet, klasik açılış. Ben sekizde oynamıştım bir kere. Dedim ki neden Asphalt dokuz çekmeyelim? Ve başlıyoruz. Asphalt dokuz Legends. Torque kontrol dışı ve dönüşleri otomatik. Tamam. Araba drift yapmak için drift simgesine basılı tut. Hop, drift çektim. Sana çekelim. Sağ sol kontrol ne zaman gelecek acaba? Ha pardon lan, buna sağ sol kontrol yoktu. Evet, Asphalt dokuzu aslında uzun zamandır oynamak istiyorum. Yani şöyle diyeyim. Bu seviye sana sunulmasını geri gösterir. Mavi yol seçili. Şu anda mavi yol seçili. Yani arabaya çarptım ben. <laughs> Bastım turboyu. Asphalt dokuzu severim aslında. Asphalt dokuz güzel oyun. Hangi sıçrama yapmayı deneyelim. Bunun için seçenek mevcut. Mavi şunu gösterir. Tamam. Hadi sıçramayı deneyelim. Uy! Turbo. Uy, üç yüz altmış attım, dur. Turbo, bir tane daha turbo. Bir tane daha sıçrama. Sıçrama, sıçrama. Heh. Uy. Evet. Bu oyun dediğim gibi bu oyun muhteşem. Çok seviyorum ben bunu. Efsaneler. Evet, izin verirse eğer, yani süre izin verirse biraz uzun çekeceğim. Mitsubishi almışız. Bu arada araba, bu arada oyunun ilk başında oynadığımız arabayı bize vermiyor. Biz Lamborghini'yle oynadık ya. Onu bize vermiyor. Onu test sürüşü için vermişti. Çok güzelmiş bu. Ben bunu eskiden oynuyordum lan. Bayrak kazanmak için her bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Ödülümüz buymuş. Bir tane Z dört L C E seksen dokuz verecekmiş. Peki.
Arabamızın yükseltmesi. Evet. Buradan da arabayı yükseltiyoruz işte. Paramız da var. Sarar mısın kardeşim? Motoru yükseltelim bir tane. Bir tane de şunu yükseltelim. Bir tane de şunu yükseltelim. Videoyu fazla uzatmayacağım aslında. Şöyle gıdım gıdım yükseltiyoruz. Peki buraya bir şey gelmiş. Ne o? Yenilikler. Her neyse oynaya bastım. Hadi başlayalım. E, o ben burayı seviyorum. Bir efsanenin doğuşu. Hadi bakalım başlayalım. Üçüncü veya daha iyi konuma bitir. Evet. Bakalım Mitsubishi'yle bunu yapabilecek miyiz? Üç, iki, bir. Önümde bir Mitsubishi var gördüğüm kadarıyla. Oyunda sağ sol yok bu arada. Kendisi otomatik gidiyor galiba. Drift yapmak için nitro çubuğunu doldur. Basılı tutuyorum. Ha, iki x alırım. Aha, arabayı parçaladım. Evet, oyunda sağ sol yok dedim. Ben bunu seviyorum işte. Oyunda sağ sol yok, ne güzel. Aa dur, rampa. Uiii. Hadi bakalım. Şu anda üçüncüyüz, tamam. Dümdüz gidelim. iki x alırım. Tamamdır. Birinci olarak kazanıyoruz. Ve tamamdır. İleri. Ben bu oyunu seviyorum ya. Favori yarış oyunum diyebilirim açıkçası. Sıradaki buymuş. Sonra da kredi veriyor. Şimdi alabilir miyim? Bir saniye, benim bir şeye bakmam lazım. Tebrikler, bu ödülleri, ödülleri aldım. Bir tane ödül verdim. Ne ödüller? Şurada görevleri tamamlamışız. Günlük hedefler. Ben bunu açmıştım lan. Evet, eskiden bir hesabım vardı, onu açmıştım. Pekala, oyna dedim. Kaliteyi biraz yükseltsek mi acaba? Kaç dakika oldu? beş dakika oldu. Arabayı biraz daha yükseltelim. Rengini falan da değiştirebiliriz. Rengi değiştirebiliriz ben de. Şöyle. Ve görev seviyesi iki puan. Ücretsiz iki x kart var. beş x pardon. Şimdi resmi görseller. Ee, Kırmızı yapalım ya. Kırmızı güzel oldu. Ve çıkartmalarımız var. Oo, gittiymiş. Seviye kaçta açılır bilmiyorum. Neyse başlayalım. Ve gene üçüncü veya daha iyi konu. O bayrağın altında işte öyle kademe yazıyor ya. Onun altında bayrak var. Onun altta yazıyor görev. O görevi tamamlarsak burayı geçmiş oluyor. Bir de şu ödül veriyor. Hadi bakalım. üç iki Önde Mitsubishi var. bir. Whee! Evet. Şimdi hadi bakalım. üç yüz altmış yapmak için sol tarafı, oy, üç yüz altmış yapınca güzel oluyor. Bastım direkt. Oy, arabayı patlattım. Araba patlatma görevleri falan gelecek. Daha oğlum daha biz şeylerden kaçacak. Daha polislerden kaçacak da kaç kaç. Saf dışı üç. Uy, güzel atlıyor. Ve birinciyim şu an. Daha biz polislerden kaçacak ya. Evet, polislerden kaçacağız. Şaka yapmıyorum. Polislerden kaçacak. Şöyle driftimizi de atalım. Onu unutmuşum. Ve finish. Adamlar arkada kaldı. Ve bunu da bitiriyoruz birinci olarak. Bu oyunu bu yüzden seviyorum işte. Seviyorum, bu kaç sefer dedim ben de bilmiyorum. Ve Asphalt dokuz. Pekala, yakında şu arabayı açacağız. Ve şurada paket var. Bir tane ücretsiz paket demişti. Yeni teklif diyor. Ne bu? Ücretsiz paket demişti. Dur, paket demişti ücretsiz. Nerede? Nerede? Ücretsiz paket nerede? Hani ücretsiz paket vardı? Alta gidelim. E, ücretsiz paket var demişti. Şu ne? Oyun paraları. Her neyse ve garaj seviyesi ilerle bilmem ne bilmem ne. Pekala, sıradakine geçelim. Yarışlar gittikçe zorlaşmaya başlayacak. Şu an yükseltmeyeceğim çünkü para yetmiyor kesin. Yokuş aşağı Himalaya. Şurada önerilen kademe yazıyor ya. İşte o önerilen kademeye göre araba seçebiliyoruz. Büyük bir sessizlik oluşur. Ve başlıyoruz. Yarış hedefleri. Üçüncü ve daha iyi konumda bitir. Tamam. Üç, iki, bir, başla. Hadi bakalım. Uy, şöyle önüme alayım. Bu taraf. Rampaya gidelim dur. Rampaya götürtmüyor beni şerefsiz. Heh. Turboyu almayacağım.
Daha polislerden kaçacağız. Oho, bunlar daha easy. Eskiden polislerden kaçıyordum. Polisler de gelecek, evet. Polislerden kaçacağız. Bize bir süre verecek. O süre içinde polislerden kaçmamız gerekiyor. Tüm yarış hedefleri tamamlandı. Pekala. Hedef kombosu değil. Hop ve paketimizi alalım. Birinci bölüm kart paketi. Açalım ve evet. Bunun sayesinde bunu açabileceğiz. Ya ne gelmiş yine. Tamam, yenilikleri anladık. Bu ne? Ya gene aynı yere bastım. Hop, üç tane görev tamamlamışız. Güzel. Hedef kombosu beş x. Oo, güzel. beş x verdi. Bunu tamamlamak için kırk gerekiyormuş. Bu arabanın kilidini açmak için hedef komboları tamamla. Günlük etkinlikler oyna, bilmem ne bilmem ne. İşte o görevlerde o arabaya puan geliyor. O görevlerde de o puanlarla da arabayı açacağız. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Ben de girerim. Torch Drive açıkmış lan, dur. Torch Drive kapatmam lazım. Torch Drive otomatik yol seçiyor ya. Şey. Tamam, oyun başında göstermişti. Sağ mı sol mu, hangisi mavi yanarsa onu seçiyor diye. İşte o Torch Drive'ı, onu kapatmamız lazım. Onu kapatacağım birazdan. Bu yarıştan sonra kapatırım. üç iki bir başla. Peki, Torch Drive'ı bu yarıştan sonra kapatacağız. Kendimiz yol seçeceğiz. Nitro'ya gidelim ya. Nitro'yu alamadım, hayır. Nitro'yu aldırmadılar. Aşağı düşmem. Bastım turboyu. Bir tane daha bastım. Bir tane daha bastım. Aa, yol seçmedim. Buradan gidelim. Burası kısa yol. Orası öbür şey. Uzun yol. Bir saniye bak şimdi ne yapacağım. Şov yapacağım. üç yüz altmış derece şov. Kusursuz kullanmaya uzun süreli güç. Mavi. Evet, oradan mavi var. O maviye geldiği an tıklamamız lazım. Hop, tıkladık ve kusursuz nitro. Onu atlatırsak eğer kusursuz nitro, kusur, kusursuz, huzursuz. <laughs> İşte nitro daha az güç veriyor diyeyim ben size. Whee! Hadi bakalım. Ben oraya gelmeden tıklıyorum ama. Ve yarış. Evet, birinci olarak bunu da bitirdik. Bunlar daha kolay, easy bunlar. Gittikçe zorlaşacak. Polislerden kaçacağız dediğim gibi. Ve arabanın kilidini açalım.
Atla. İleri. Ve yeni arabamızla bir oynayalım mı? Yükseltip oynayalım. İleri. Şimdi bununla da oynayabiliyoruz. Bununla da oynuyoruz. Ben bununla oynayacağım. Şuradan Torch Drive'ı kapattım. Arabanın yönünü değiştirmek için cihazı eğ mi? Dur, eğme değil, eğme değil. Eğme değil, dur, kontrol nerede? Bir eve gidelim. Heh, kontrol. Tamam, oyun ayarları. Şimdi kontroller şuradan şimdi Torch Driver yön verme. Yön vermek için dokun. Bunu seçeceğiz biz. Kişiler işte yön vermek için biz bunu seçeceğiz. Bunu seçtik. Tamam, artık Torch Drive'sız oynayacağız. Tamam, sağa sola gitmek için tıklayacağız, anladık. Pekala, şimdi oynayabiliriz oyunu. Şarkıdan telif yemeyiz umarım. Oyunu oynuyoruz diye telif yemeyiz inşallah. Bu şey şarkı yüzünden telif yiyoruz. Şuraya bak. Oyunun videosunu çektim diye telif yemem bence. Ve bir tane daha yükseltebiliyorum. Tekerlekleri falan yükselttik. Şöyle bir bakalım. Ee, ben bunu mavi olarak oynamak istiyorum. Size bir şey göstereceğim. Buna basınca üstü açılıyor. Üstü açılıyor bak. Ve üstü açık oynayacağım ben. Böyle daha güzel. Ben üstü açık oynayacağım. Oyna dedim. Hadi başlayalım. İşte sağ sol kabiliyeti şimdi geldi. İkinci veya daha iyi konumlar diyor. Üçüncü de demiyor bak bu sefer. Kaç dakika oldu? on dört dakika oldu. Bu yarıştan sonra kapatırım. Yarışlar biraz uzun sürüyor çünkü. üç iki bir ve de başlayalım. Şöyle turboya bastım. Lan dur, sağ sol için şöyle tıklamam lazım, tamam. İşte şimdi Asphalt dokuz oldu. Önümdeki arabayı parçaladım. Hız artışı sağla. Çok şok dalgası. Sana devasa bir şey. Hop para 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 para. Evet, artık kendisi otomatik seçmiyor. Hop, yanımdakini de parçaladım. Şimdi ben ölmeyeyim. Artık otomatik driver yok. Otomatik gitmiyor. Auto torch drive kapattık için. Şöyle bir drift çekelim mi?
Yok drift çektim diye şimdi hız kaybetmiyorum. Şok dalgası geliyordu. Hayır, şok dalgası geliyordu. Şok dalgası geliyordu. Her neyse. Hadi bakalım yaparız ya. Evet. Ve birinci olarak bitirdik. Evet. Yükseltmek için tamamen sekiz gerekiyormuş. Seviye iki tüm arabalar için tam benzin doldu. Bir de arabaların benzini var. Bunu söylemeyi unuttum. Şimdi kart paketlerine tıklamayacağım şu an, bana tıklamam. Kart paketlerine. Heh, ücretsiz. Ver. Ver. Tamam. Bunu mu verdin sadece? Pekala. Dur lan bir sal sal. Sal, kapanış yapacağız. Kapanış yapacağız. Dur. İkinci seviye garaj paketi. Dur, kapanış yapacak. Şöyle çıkalım. O zaman hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Kapatamadım.